Wow, herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün benim çok büyük bir haberim var. İlk önce onu bir şey aydık. O şey gösterirsen ilk önce abone olup ve beğen açmayı unutmayın. Tamam mı? 3'e kadar sayıyorum. Bakın. 1, 2, gördünüz. Yeni ayakkabı aldık. Şimdi böyle daha güzel görürsünüz. Bakın. Nike Halsa Nike. Burada ne yazıyor? Cristiano Ronaldo. Su. Şimdi giyelim bakalım. Şimdi giyeceğiz. Bakayım. Arkadaşlar şimdi giyeyim. Şimdi böyle TikTok gibi yapalım. Bakın. Nike. İkinci ayağını şimdi giyeceğim. Aynısını yapacağım. Böyle yapayım. Böyle. Böyle. Şimdi giyeceğim. Çok iyi bence. Halısa. Giydik arkadaşlar. Ayakkabı. Halısa. Yatağın üstünde ayakkabıyla geziyorum. Annem görür ağzını sıçar. <laughs> Böyle. Yeni aydık daha bugün aydık. Böyle haberler bende bitti. Herkese goodbye.